Bu arada yüksek emekli maaşlarını okumaya devam ediyorum. İlk defa ekranlarda duyanlar da olacak. Hollanda Amsterdam'dan Sivaslı Ayten Canoğlu işlemleri sonuçlandı. OBP işlemleri de sonuçlandı. Bilgisi olsun. Almanya Berlin'den Emirdağlı Halit Yıldız sigorta sicili tekrar aktifleştirildi. Bilgisi olsun. Fransa'dan Karslı Döndü Yenilmez 580 bin TL yatırdı ve karşılığında 6741 TL aylık bağlandı. 580 bin TL yatırdı. Karşılığında 6700 ya Ümit kardeş, 600 bin lira ev alsa, 600 bin liraya bu kişi ev alsa 7 bin lira maaş alamaz ki 6700.
Aldı diyelim. Kira getirsem.
Kira gelir alamaz.
Erhan Bey şunu söyleyeyim.
Aa, İnci ya çok iyi değil mi ya?
Bakın halam
580 bin lira yatırıyor, 6700 lira alıyor. Abi yatırım ve düzenli değil mi?
Ankara,
Her ay alacak bu maaş.
aynen Ankara Keçiören'de halamların bir tane evi var.
Evet.
Aynı binanın en üst katında da kendi evleri var.
Evet.
Kiracı oturuyordu.
Evet.
Kiracı 10 aylık kirayı taktığı gibi evden kaçarken, eşyalar toplayıp kaçarken gece bunlar uyurken kiracı kamyona yüklemiş. Kombiyi dahi sökmüş götürmüş. Geçen gittiğimde bana dert yanıyor, diyor ki evin içerisine 32.000 TL para harcadım. 10 aylık alamadığım kira yanında cabası 1000 liraya kiraya vermiş evi. 10 bin lira, 32 bin de para harcamış. 42 bin lira parası gitmiş.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah. Şimdi Avrupalı vatandaşlara bunları nasıl anlatmayacağız ki, söylemeyeceğiz. İşte bakın görüyorsunuz 580 bin TL yatırmış. Yatırdığı yeri de söyleyeyim vallahi hiç korkum yok benim kimseden. Kars SGK'ya yatırmış. 580 bin TL ve 6741 lira maaş bağlanmış. Güle güle yesin efendim. Hayırlısı olsun. Avusturya'dan Uşaklı Ayşe Demirkıran OBT'si yapıldı. Aylık işlemleri devam ediyor. OBT işlemleri bitmiş, hayırlısı olsun. Almanya'dan İzmirli Yaşar Bey soyadını vermek istememiş.
O vermek istemedi evet.
Dolar borçlanması yapmış. İnci'nin dediği gibi 3826 TL bağlanmış.